Ama kapımda sürprize bak. Sürprize bak. Allah'ım kimler gelmiş. Yavrularım gelmiş.
Hadi biz yürüyerek çıkıyoruz.
Anne. Dur bakalım yamacı da çekelim. Anne. O da merdivenleri yürüyerek mi çıkarmış artık?
Artık yürüyerek çıkıyor.
Gelin bakalım. Baba seni.
Anneanne artık yürüyerek çıkıyor.
Ah ya buraya koy buraya. Ama yamaç gelmiş. Anneannem gelmiş yürüyerek. Yavrularım gelmiş. Evet. Ben bugün kahvemi Neşkom'la içiyorum ve tabii ki <laughs> yamaçla.
Yamaçla bence.
Hemen bizi gördü kahve içerken. Geldi yanımıza. Kahvecimiz o bizim kahvecimiz.
Saçlarım da ıslak ha. Islak çıktım. Su gibi su su.
Başını da ağrıyacak. Salonlar azıcık. Sal toplama.
Banyo yaptım çıktım.
Toplama. Evet. Al bakalım anneanne. Biraz sıcak. <laughs> Ay çok severmiş o. Anneanne telefonu da tutamayın. Ne yapayım onu? Yavrum. Yavrularımı yavruları.
Sıcak mı yamaç? Sıcak bence. İçmesek mi?
Hani içeri girsen sen de biz bir güzel anne kız kahvemizi içsek.
Aa, o ya çok ya iş o iş.
He?
O yaş iş.
Bak yamaç değil bu ama <laughs> hiç yamacın gitme niyeti yok.
Aha, aha. Yamaç kahve peşinde.
Şimdi kahvaltı hazırlayacak anneannesi onlara. Daha sonra da onlara mamalar yapsın bakalım.
Anne çekme bak kilo aldım. Göbeğim çıkıyor benim.
<laughs>
Çekme lütfen. Değil mi kızım?
Buğlem. Mucizem. Bugün Buğlem'le işimiz var.
Ne?
Senin çekimlerini çok beğeniyorlar anneanneciğim, konuşmalarını da. Seninle bugün ne yapacağız?
Poğaça.
Poğaça, ıslak kek yapabiliriz.
Ama ıslak kek en sevdiği Buğlem'in.
Evet. Evet, bugün Buğlem'e ıslak kek, kakaolu.
Ya yamaç tutsam ne olur?
Kakaolu kek.
Tutma tamam tutma.
Aa, gel Yamaç, gel gel gel. Kıskanıyor annesini, al. Gel kahve.
Hayır sandalyeyi tutmasın. Bak kahvede hiç ağzını açamaz.
<laughs> Gel. Heh.
Buğlem yanıma gelmesin Öf Yamaç kaka yaptın ha.
Gel anneannem gel. Gel Yamaç.
Kokuyor mu sana?
Daha gelmedi bana koku. Yamaç. Al. Bırak şimdi sen ablanı, kıskanma. Bak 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 bak. Heh. Ablasını kıskanıyor. Bak hiçbir şey göz görmüyor şimdi. Buğlem'i kıskanıyor.
Olmuyor.
Anne.
Şurup var mı anneannende acaba?
Var.
Var mı şurup?
Var var aşağıda.
Keşke kitabımı getirseydim.
Şurup verirsin. Aa evet ya, oynardınız kitaplarla.
Evet.
Bulem mi ıslak keki çok sevişimiz?
Buğlem çok seviyor ıslak keki. Bizde hiç bitmiyor ıslak kek.
Ya.
Evet.
Anneanne.
E.
Bizim bir tane cırcırlı kitabımız var. Ben teyzemde de var aynısı.
E.
Babam sonra sipariş etme sanmış onu.
E.
Hı hı. Cırcırcı bir de şey yapmaya şey yapıyor. Cırcırlı. Yok yok. Yok. Değil mi?
Hı hı.
Mama mama. Mama mama.
Tamam veri mama.
Mama. Mama.
Ay, içerim girecek. Ne yapacak Neşko?
Kahve. Kahve. Kahve.
Dur bakalım.
Kahve.
Ee, annesi ay. Bul.
Buğlem'i içeri sokacak.
<laughs> Git bakalım Bulem ne yapacak?
Buğlem gir bakalım.
Mahsus git bakalım anneannem ne yapacak? Git.
Mama.
Acıktın mı?
Mama değil, Bulem'i kaldırsın kucağından diye. Dur bakalım girse belki oynar. Dur Bulem girsin de oynasın belki oynar.
Yok Allah.
Tamam.
Akıllı mı?
Ha gidin azıcık oynayın, biz kahve içelim, kahvaltıyı hazırlayacağım. Hadi anneanne.
Anne ya ne olacak burada?
Ey parmak izi.
Kapatalım da biz kahvemizi içelim.
Olacak şimdi gene.
Zaten batık camlar.
Hayır anne, burada ne olacak?
Bir şey olacağı yok be kızım. Ne bileyim bir şey yok.
Oraya toplanıyor çocuklar, oyun oynuyorlar.
Evet, tam güzel şey söylemiş.
Yok, okul çocukları. Öğretmenleri getiriyor.
Aa.
Aha, öğretmenlerle birlikte geliyorlar. Kapatayım ben de kahvemi içeyim.
Anne.
Hı.
Daha sonra açarız gene. Evet, kahvaltılar edildi, masa toplandı. Burada da bulemimle yamacım.
Allah.
Biz şimdi bulemimle ne yapıyoruz?
Poğaça.
Açma yapıyoruz.
Poğaça.
Açma. <laughs>
Poğaça.
Bugün de açma yapalım anneanne.
Poğaça.
<laughs>
Camlara girdi.
Şöyle bir çay içelim.
Poğaça.
Ondan sonra kalkıp tamam poğaça anneanne.
Poğaça.
Bizim evin halleri böyle. Torunlardan önce, torunlardan sonra, değil mi Bulem?
Senden bu sefer mesaj şeyi verdim.
Evet anneanneciğim. Yılan da oynayacağız.
Anneanne. Senden anneanne.
Yılan oyununu.
Hemen senden hani sen paylaşıyorsun ya.
Heh. Heh.
Hemen paylaştığı gibi geliyor bana.
Sana da bildirim mi geliyor anneanne?
He.
He, annene gitmeyin.
Gelince hemen direkt görünce hemen direkt basıyorum izlemeye.
He, anladım.
Bugün sabah seyrettim, abone oldum.
Ne yapacağız?
Şimdi biz ne yapacağız? Söyle bakalım.
Poğaça ve açma.
Poğaça ve açma. Poğaçayı kim için yapıyor anneannesi? Buğlem için. Bakalım biz şimdi mutfağa giriyoruz çaydan sonra. <laughs> Aha, şımarmalara bak anneannesinde. Neşkom da çayını aldı. Zil mi çaldı? Zil mi çaldı? Dışarıda içiyor çayını. Yamaç. Anneannem. Ay! Aman bağırmaya bak.